İşte benim öykü şey olasıya bekle diyorsun, bekle diyorsun.
Antalya'dan geliyor.
Ben öykülendim, öykülendim Rukiye diyorsun o zaman da.
Bekleyince öfkeleniyor musun?
Tabii ki öyküleniyorum.
Öfkelenme. Ben programın neredeyse tamamını sana ayırıyorum yani.
İşte öyküleniyorum.
Çünkü Yılmaz Bey'le ilgili, rahmetliyle ilgili.
Ben tam aklımdan unutuyorum. Belki o cinnetler beni tetikliyor.
Yok yok, rahat ol. Rahat ol. Ama bak kızı da çok perişan durumda. Esra Öne 22 yaşındaki kızı.
Allah yardımcınız olsun. Ne yapalım? Bizim de işte ortada bir kızımız kaldı. Baba olmadı mı bir yer yıkıldı mı bitiyor işte olay.
Doğru, haklısın. Onun kızı da 27 Aralık'tan beri kayıp. 50 gündür kızını bulmak için adeta bir dedektif gibi çalışmış. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi önce bir çekim yapmıştık. Sevgili Esra'yı kızını arıyor. Kızıyla ilgili olarak peşinde de sürekli dolaşmış. Çok da güzel bir evladınız var. Allah şansını güzel etsin bundan sonrası için.
Amin amin. Allah'ım ne olursun onu senden yardım bekliyorum. Onun için geldim buraya, ne olursun. Ben 27 Aralık'tan beri var ya çocuğumu bekliyorum. <laughs> Çok kötüyüm. Çok kötü durumdayım.
Biliyorum biliyorum. Seninle ilgili yapılan çekimi de izledim ama.
Ne olursun Allah'ım bak karşımda bakıyor, görmüyor musun? Ben nasıl dayanırım ona? Kuzum 27 günden beri, 27 ya Aralık'tan beri hiç yok yavrum. Ne olursun gel kızım. Kara gözlü kızım. Ne olursun yavrum, yavrum çok özledim. Kokunu bile özledim annem. Ne olursun annem gör beni. Kimlerin elindesin annem? Biliyorum annem ben senin böyle olduğunu ama sen iyi diyorsun annem.
Hayır.
Ben sen iyi değilsin annem. İki kelime yani. 2 dakika ya 3 dakika konuşuyorsun annem. Ne olursun annem.
Siz Antalya'da yaşıyorsunuz.
Ne olursun annem.
Hayır.
Antalya'da yaşıyorum. Ne olursun annem. Dönsün benim kızım Allah'ım. Senden yardım istiyorum ben. Tabanlara çıktım Allah'ım ne olursun kuzum. 27 11'de çıktı gündüz.
Ben sevgili izleyiciler hikayeyi birazdan dinleyeceğim ama o vetereye girmeye gerek yok. Zaten annesi gereken her şeyi söylüyor. Kızına da sesleniyor. Ben ana kızın arasına girmeyeyim, bir kızıyla bir konuşsun istiyorum ama ben izin verirseniz Fatma Hanım kızınızın görüntülerini de ekranlara getireyim. Kaç çocuğunuz var canım benim?
İki tane, bir kızım bir oğlum var.
Bir kızım bir oğlum var. Kızın 22 yaşında ve kayıp.
Evet.
Zaman zaman yani bu birkaç kez telefonlaşmış ama nerede olduğunu söylemiyor. Birkaç kez de şaşırtmış. Ben sevgili Esra şu anda birileri yanındaysan ya da o Esra'nın görüntülerini birazdan ekranlara getireceğim. Lütfen bizi ara ya da seni tanıyanlar bizi arasınlar ki annen perişan durumda. Yani önce biz bazı izleyicilerimiz, daha doğrusu bize başvuran mağdurlardan videolar istiyoruz. Onlara nasıl yardımcı olabiliriz diye. Orada da annenin gözyaşları dinmiyor. Burada da gözyaşları dinmiyor. Annen perişan durumda.
Ayakta değilim hiç. İlacla yaşıyorum ben kuzum.
Biliyorum.
Ne olursun annem yavrum benim güzel kızım.
Ay Allah'ım ya.
Ne olursun annem yavrum.
Karşımda sen sanki böyle bana bakıyorsun gibi geliyor. Canlısın gibi geliyor ya. Canlısın gibi geliyor. Canlı sanki karşımda benim çocuğum sanki karşımda gibi geliyor bana. Ne olursun Didem Hanım benim çocuğumu bul. Burada mı? Sen bulmadıktan sonra ben buradan gitmeyeceğim. Ne olursun gitmeyeceğim, ben buradan gitmeyeceğim.
Dur dur canım benim.
Ne olursun. Kara gözlü kızım gelsin oraya da bir sarılayım kokusunu böyle kokusunu yani sarılayım böyle deyim çocuğumun kokusunu ne olursun Allah'ım ya. Ben ne gündüz uyuyorum ne gece uyuyorum. Hiç uyku uyumuyorum yavrum. Sen beni gör gari Allah'ım. Duyanlar görenler var ya haber versin. Nerede haber versinler de ben de gideyim onu bulayım Allah'ım. Ne olursun kuzumu bulayım. 27 Aralık'tan beri yok <laughs> yok. Anne ben gidiyorum işe dedi. Çıktı 11'de. 12'ye 5 kala aradım. Bakmadı telefona. Ondan sonra 12'yi 5 geçe bir daha aradım. Anne dedi ben dedi Sivas'tayım dedi. Anne sen kızım sen delirdin mi dedim. Delirdim anne dedi. Niye dedim ben? Niye annem dedim. Niye dedim seslenmedi. Niye dedim. Hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu. Sadece bir gün
Antalya'dan Sivas'a mı gittiğini söyledi.
<laughs> Sivas'a gittim dedi.
Ama aslında Sivas'a gitmemiş.
Sivas'a gitmemiş. Sonra arabaya
Ne iş yapıyordu kızınız?
şeyde çalışıyordu.
Nerede çalışıyordu? Bir özel yerde mi çalışıyor? Ne yapıyordu? Ne iş yapıyordu?
Markette çalışıyordu.
Bir markette. Ben şöyle sevgili Esra'nın görüntüleri var. Bir ekranlara getireyim sonra geri kalanı annesinden dinlemeye devam edeceğiz. Siz de bu arada görüntüleri de ekranda görünce lütfen eğer bir yerde İzmir'de olduğunu,
Diyemedim. Köfteci
bir yerde çalışıyor.
petrolde çalışıyordu.
Peki bir ekranlara bir getirelim görüntülerini kızımızın. Bize yardımcı olun. Hep birlikte anneyle kızı kavuşturalım inşallah.
Konuşamıyorum.
Annem,
Yavruma bir gitsem bir sarılsam Allah'ım ne olursun sarılsam Allah'ım. Benim çocuğum kızım ne olursun bul getir buraya. Getir bul getir getir bul getir ne olursun. O benden hiç ayırmadı. O benden hiç ayrılmadı. Ayrılmadı benim kuzum hiç ayrılmadı. Ben sabah kalktım bunun gözlerine bakıyordum. İyi silindi gözlerine. 27 Aralık'tan beri annem bak ne olursun annem gör beni kuzum gör beni gör. Halimi gör annem. Baban bile gelemedi Allah'ım. Borç olduğundan gelemedi babam bile. Ne olursun annem gör beni. Gör annem beni gör. Halimi gör annem. Hasta oldum da yüzlerime bakan kızım benim. Hasta oldum da yüzlerime bakan kızım benim. Anne doktora götür annen kızım benim. Sen birden doğdun. Sen kötü adamların elindesin biliyorum. Sen yok diyorsun ama ben biliyorum. Sen sadece 2 dakika konuşuyorsun ben de yavrum. 2 dakika yavrum 2 dakika. Ne olursun annem ne olursun.
Her yerlere gittim, başvurdum ama olmadı. Buraya başvurdum, ne yapayım? Duramadım annem, duramadım annem. 1,5 aydır beri duramadım annem. Yalnız bak geldim buraya annem, ne olursun annem. Babanı bıraktım, abini bıraktım da geldim annem. Baban kim bakacak? Kara gözlü kızım, babana kim bakacak? Sen babanı çok seviyordun ha. Sen babanı çok seviyordun ha annem. Gitmeyeceğim buradan, gitmeyeceğim annem, gitmeyeceğim buradan. Sen buraya gelirsen öyle. Sen gelmezsen burada benim ölüm gider şuradan, ölüm. Ölüm gider annem, ölüm gider.
Fatma Hanım canım perişan oldun ya.
Ne olursun. Ne olursun annem, o benim canım ciğerime, o benim canım ciğerime.
Perişan oldun.
O benden hiç ayrılmadı ya. O benden hiç ayrılmadı ya.
Ay tatlım benim, kurban olayım.
Neden ayırdılar?
Biraz sakin ol. Ne olur sakin ol ya.
Neden ayırdılar kuzumu? Neden ayırdılar benden? Neden ayırdılar? Neden?
Ya şu Covid olmasa nasıl sarılacağım da ya. Sarılmak da istiyorum sana.
Sarılmak istiyorum ya, canlı karşımda gösteriyorsa ya canlı.
Tamam.
Canlı ya, o benim çocuğum orada canlı bana bakıyor ya.
Ay.
Canlı bana bakıyor ya.
Ay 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 ay.
O bana canlı bakıyor, baksanıza ya, canlı bakıyor, canlı. Gel kuzum bir sarılayım annem, sarılayım be.
Ay canım benim perişan ol.
Ne olursun annem, ne olursun. Şu gözlerine baksana benim yavrumun. Biz gezmeye gitsek ailecek giderdik.
Kaldırsana Didem Hanım fotoğrafı bir. Var bir kaldırsana.
Biz gezmeye gitsek ailecek giderdik. Biz hiç ayrılmadık.
Fatma canım benim. Bir sakin ol.
Biz sadece ayrılmadım hiç ben
Yengeciğim bir sakin ol,
Bir sakin ol.
çocuklarımdan.
sakin ol.
Ben çocuklarımdan hiç ayrılmadım, ne olursunuz.
Sakin ol. Tamam ama bir sakin ol,
Sakin ol, sakin ol.
Komşuya komşuya da
konuşalım.
Sakin ol, şöyle.
sorun.
Fatmacığım.
Kısmı akrabaya da sorun.
Fatmacığım.
Ben çok kötüyüm.
Tamam biliyorum ama bir sakin ol ki yardımcı olayım sana.
Hepimizin bebeği çocuğu var yengeciğim.
Duyanlar bilenler gelsin götürsün beni. Ölüm geçecek buradan. Kızım ölüm geçecek benim buradan.
Tamam.
Ne olursun annem bak bana annem bak.
Bak, tansiyonun yükselecek bir saniye, bir sakinleş teyzeciğim.
Fatmacığım, Fatmacığım bir sakin ol. Fatma aşkım benim.
Fatma anne, Fatma anne.
Çok çok
Fatmacığım canım. Fatma canım.
Fatma anne.
özledim.
Fatma canım biliyorum.
Çok özledim.
Biliyorum, biliyorum. Bak bir şey söyleyeyim mi sana Fatma?
Bağrıma sarılsam çok özledim.
Bak benim de kızım var.
Sen şey olarak sarılsam gelsem kızım uyan ne olursun biri gelsin de bir sarılayım da bir sarılayım da görsün.
Bak, bak. Ay, ay aşkım benim. Şu yayınları yap, şu yayınları yapmak için sarılamıyorum, kurban olayım sana.
<laughs> Evim diye ya yavrum diye öyle bir sarılsam çocuğuma ya, o kadar ben kötüyüm ya, ben kötüyüm.
Yoksa ay ne berbat bir şey bu Covid ya.
Benim benden niye ayırdılar bunu?
Ama Fatma bir şey söyleyeceğim. Fatma, Fatma, Fatma bana bakar mısın? Fatma bana bak, Fatma bana bak.
Bir sakinleş yengeciğim şöyle, bir
Benden niye ayırdılar?
Fatmacığım bana bak.
Niye
sakinleş, sakinleş.
Tamam bir sakin ol.
ayırdılar? Niye ayırdılar?
Bak bak onun da Orhan Bey'in de kızı var.
Sakinleş bir, sakinleş.
Çok kızım.
Funda Hanım'ın da kızı var. Benim de kızım var. Seni çok iyi anlıyoruz.
Televizyonda sarılacağım göreceğim baksana, gördüm.
Tamam ama bir sakin ol ki konuşalım.
Canlı canlı gördüm bunu ya. Ben canlı canlı gördüm. Baksanıza ona bak ya. Şunun güzelliğine bak benim yavrumun ya.
Ay dayanamıyor, perişan oldu ya.
Güzelliğine bak.
Tamam canım Fatma.
Güzelliğine bak ne olursun.
Bir su ver, su verin Fatma'ya.
Hakkında hayırlısı teyzeciğim, bir
Ama
Tez zamanda getirirsin değil mi bana?
sakin.
bak gördün mü nasıl dertler var ya Rukiye.
Tez zamanda getirirsin değil mi? Tez zamanda getirirsin benim kızımı.
Tamam inşallah, inşallah.
Benim kızım beni görüyor. Allah görenler, duyanlar, bilenler gari getirsin yavrumu buraya getirsin.
Ay kalkamadım. Fatma.
Ben annem bak görüyorsun işte halimi görüyorsun.
Fatmacığım.
Benim halim böyle değildim. Değildim annem.
Ay nasıl yazık ya.
1,5 aydır beni ben ölüyorum ya, ölüyorum yatıyorum ayağa kalkamıyorum ben kızım. Gel kızım gel, gel kızım gel gel. Yavrum gel bana gel, gel yavrum gel. Yavrum ne olursun gel. Bakışlarını gel de bir sarılayım annem. Kokunu bir duyayım annem. Ne olursun annem kokunu duyayım. Kokunu bile mi özledim annem ben senin. Sen işten gelesiye kadar benim çocuğum işten gelesiye kadar ben hiç uyumuyordum. O kapıyı açıyordu öyle uyuyordum. Annem geç kaldın diyordum ben ama. Niye geç kaldın annem diyordum. Anne bu kadar ancak hindi bitirdik işimizi diyordu. Neye nasıl öldürdü?
Yok niye öldürsün? Hayır hayır, kızın hayatta senin. 2 gün önce konuşmuşsunuz.
Konuştum akşam da konuştum azıcık konuşuyor iki dakika konuşuyor ne olursun 2 dakika.
Peki bir şey söyleyeceğim. Birinin yanında mı acaba sence?
Sudan bir iç yengem de sakinleş.
Biliyorum ben
Bir suyu iç.
Sudan bir iç, sudan bir
biliyorum onu.
Suya bir yudum iç.
iç, sudan bir iç.
Saklıyorlar çocuğumu.
Sudan bir iç sakinleş biraz boğazını.
Kandırdılar alacağın diye kandırdılar.
Bak bak Rukiye dinle. Rukiye dinle. Sudan bir yudum al.
Sudan bir iki yudum.
Bir yudum al.
Alacağın diye kandırdılar çocuğumu.
Bir yudum al. Hadi bir yudum su al.
Biliyorum.
Hayırlısı hayırlısı, her şeyin hayırlısı.
Alacağız diye kandırdılar ama götürdüler tuzağa düşürdüler.
Hepimizin canı yandı.
Biliyorum ben onu.
Benim canım da yandı.
Evlense evlendim der yavrum benim yalan söylemedi. Hiç şimdiye kadar yalan söylemedi çocuğum beni.
Sen yerine geç. Yerine geç.
Hiç yalan söylemedi.
Yerine geç. Sağ ol Rukiye'cim yardım ettiğin için.
Yalan söylemedi benim çocuğum hiç yalan söylemedi.
Şimdi bu kadının ezgileri benim kızıma yankılaşıyor.
Benim 2 tane çocuğum var hiç yalan söylemedi bana.
Bir dakika bekle bir saniye. Ne diyorsun Rukiye? Kızını mı hatırladın sen de?
Yalan söylemedi, hiç yalan söylemedi.
Ay canım benim ya.
Bir sarılsam oraya gelse de biri gelse de böyle bir sarılsam çocuğumu gördüm gibi geliyor. Ya canlı orada ya canlı o biliyorum canlı orada dinleniyor karşımda. Karşıma canlı canlı durdurdunuz çocuğumu ya.
Yazıksın.
Canlı canlı geldi önüme. Ben bir ya ayın 27'sinde sabah çıktı benim çocuğum 11'de çıktı. O zamandan beri görmüyorum ben onu.
Şöyle yapalım. O ekranı alalım. Yoksa rahat, yoksa fenalık geçirecek.
Görmüyorum Allah'ım görmüyorum görmüyorum.
Monitörü kapatın.
Gel kızım gel kızım gel gel.
Monitörleri kapatın.
Onu kaldırın diyorum ben.
Halimi görüyorsun annem gel gel
Tamam.
Yani kadın kelleşti.
annem gel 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 annem gel gel.
Ay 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 ay.
Allah ben senin kızları geçirdim kuzumu. Ne olursunuz Allah'ım kuzum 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 yavrum benim canım ciğerim.
O açık kalsın. Benimki açık kalsın. O benimki açık kalsın.
Canım ciğerim benim o canım ciğerim.
Tamam. Fatmacığım, Fatmacığım bir sakinleştirme bak. Ay, ay Fatma ya.
Ana yüreği, ana yüreği yanıyor içim yanıyor.
Sen fenalaştıysan seni bir sakinleştirelim dışarı.
Kimseler bilmiyor, kimseler bilmiyor. Oğlum askere gitti de ben sesini duyuyordum da öyle duruyordum. Pazar günü olsa nerede gezmeye gideceğiz anne derlerdi.
Nasıl?
Anne hadi bir yere gidelim derlerdi. Ailecek çıkardık çocuklarımla ben ya.
İyi misin?
Ben çocuğum gitti gidelim ben var ya hiç ekmekleri yiyemiyorum ya.
Tamam, sakin ol, sakin ol Rukiye.
Ekmekler Yemiyorsun ya.
Tamam. Fatma Hanım'ın yaptığımız çekim ekranlara getirin. Tamam. Yeter ekranı.
Canım ciğerim, canım ciğerim.
Tamam, sakin ol.
Allah kimseyi böyle düşürmesin. Kimseleri var ya, düşmanı sana göstermesin.
Şöyle yapalım, bekleyin beni, şöyle yapalım. Biraz sakinleşmesi lazım. Fatma Hanım tabii kızına seslendi. Bakalım bu yaka, yani konuşamadık da o kadar çok yalvardı ki. Allah aşkına Esra, annem böyle yalvardı. Hiç olmazsa bir ara da biz meseleyi biz bir öğrenelim.
Ne olursun annem, görüyorsun annem.
Annen sana feryat etmekten, yalvarmaktan yayın yapamadık yani. Şöyle yapalım, sevgili Fatma Hanım biraz dinlendireceğim. Çünkü perişan oldu yani. Ben korktum biraz, kendi tansiyonu falan çıkacak.
Tansiyon caz yükselecek kadıncağız.
Rukiye de kötü oldu. Rukiye ile ilgili, Yılmaz Kılınç'ın şüpheli ölümüyle ilgili geçen hafta ne konuştuk? Onu hatırlayalım.